Herkese iyi günler arkadaşlar. Online C# derslerimizde bugün 70. dersimizi gerçekleştireceğiz. Yavaş yavaş sona geliyoruz diyebiliriz artık. 29 derslik bir eğitim videomuz kaldı. 29 ders sonra C# derslerinin sonuna gelmiş olacağız. Bugün ne yapacağız? Bugün kullanıcı adı ve şifre girişini daha önce hep manuel olarak kodun, formun işte ilgili koduna yazıyorduk. Burada kullanıcı adı ve şifreyi SQL'den çekeceğiz bugün. Yani veri tabanıyla kullanıcı adı ve şifre girişi yapacağız. Dersten önce söyleyeceğim bir şey vardı. Ha, şeyi söyleyeceğim ya. Geçenlerde DevExpress'in crack ile ilgili bir sorun yaşadım demiştim de bir arkadaş bana attı gruptan. Ben de onu zaten yükleyeceğim gruba. DevExpress daha önce kullandığımız bir crack vardı grubumuzda, bir fotoğrafın altına yorum olarak yapılmıştı. O link şu an spam dolu. Bilgisayarıma bir sürü kendi kendine programlar kuruluyordu her gün. İşte belki karşılaşmışsınızdır. Edu Apps vardı, Sinema diye bir şey vardı falan böyle. İşte virüs değildi, spam doluydu hep. Onlardan kurtulamıyordum. Hani şöyle bir şey yöntem buldum. Onu göstereyim. Belki işinize yarayabilir. Ondan sonra başlayacağız derse. Çalıştıra şu şekilde yüzde appdata yüzde işareti koyarsanız, çalıştırırsanız karşınıza şu alan geliyor. Hani yerel disk C içerisinde işte kullanıcı verileri roaming adlı klasörün içinde. Bu klasöre geldiğiniz zaman burada kurulan programlar var. Spam olanlar zaten bellidir. Onları sildiğiniz zaman o problemden kurtulmuş olacaksınız. Ve küçük bir şey daha söyleyeceğim. Bugün 70. dersimizi gerçekleştireceğiz. Önümüzde uzunca bir yaz tatili var. Bir sonraki Skype konuşmasını da yakın bir zamanda yapmayı planlıyoruz. 3. Skype görüşmemiz olacak bu. Neyse bunları Skype görüşmesine değinelim. Şimdi dersimize geçelim biz. Bir bakayım soru var mı? Soru yok. Tamam, başlayabiliriz. Tamam, Facebook'tan sorarsan güzel olur. New project diyelim, yeni bir proje başlatalım. Şöyle ne diyelim ismine? Ders 70 admin giriş diyelim şöyle. Ders 70 admin giriş diye bir program adı verdik. Projemizi oluştursun. Şimdi projemizi oluştururken biz o sırada ne yapalım? Hemen veri tabanında yeni bir şey oluşturalım. Veri tabanı ve tablo oluşturalım. İsmi ne olsun? Parola olsun ya da güvenlik diyelim şeyin ismine. Veri tabanımızın adı güvenlik olsun. Şöyle güvenlik dedim. Okey dedim.
Veri tabanım bu şekilde geldi en alta. Tables kısmına geldim. Sağ tuş New Table dedim. Burada hemen yeni tablo oluşturacağım. Birinci alan ne olsun? ID olsun. ID olsun mu? Olsun. ID ne için lazım olacak bize? Şeyde kullanabiliriz. Güncellemede kullanabiliriz. ID olsun şimdilik. Ondan sonra ad diyelim. Bir de soyad diyelim. Şey, ad soyad değil ya, pardon. Kullanıcı adı ad olsun şöyle. Şeyde buraya da şifre diyelim. Soyad olmayacak. Burası da şifre olsun. ID kısmını int yapalım şöyle. Int olduktan sonra bir de ne yapalım bunu? Identity Specification'dan şöyle otomatik sayı şeklini alsın. Kaydedeceğim bunu. 10 karakter sanırım ikisi için de yeterli. Ne olsun? Tablomun adı da parola olsun. Veri tabanımın ismi güvenlik, tablomun ismi parola. Hemen geldim şöyle. Edit Top 200 Rows kısmından. ID kısmını ben giremiyorum zaten. Otomatik sayı attık. Mesela ad'dan kastımız kullanıcı adı arkadaşlar. Kullanıcı adı ne olsun işte? Admin diyelim şimdilik. Şifre 1, 2, 3, 4. 4 tane 1 olsun. Kalsın burası. Hemen veri tabanı kısmına geldim ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Önce ne yapacağım? Bir tane buton ekleyeceğim. Hemen şöyle butonumu çağırdım. Normal DevExpress araçları kullanmayacağım. Properties'e geldim. Arka plan rengimi değiştireyim. Back color kısmından. Şöyle ne kullanalım? Light Sea Green. Mavi bir su rengi kullanacağım. Butonun fontunu biraz büyüteceğim. 12 olsun. OK dedim. Butonun ismini ne yapalım? Giriş yap yapalım. Giriş yap olsun. Ondan sonra büyüttüm butonumu. Geldim buraya. Şimdi ne ekleyeceğim? Text box ekleyeceğim. DevExpress'te hep text edit kullanıyorduk. Burada text box kullanacağız. Text box'ımı büyütüyorum. Text box'ın da fontuyla birazcık oynayacağım. Şöyle 10 olsun. Bir de arka plan rengi sarı olsun. Şöyle hafif sarı bir renk. Hemen şuradan bulalım. Şu K2, bu olsun. Kopyaladım, yapıştırdım. Bu da benim ikinci text box'ım. Ne olacak? Biri kullanıcı adı, biri de şifre olacak. Bir tane label ekledim formuma. Label'ımın ismini de değiştireceğim hemen. Kullanıcı adı iki nokta üst üste. Fontunu da çok az büyüteceğim. Şöyle 10 olsun. Tamam dedim. Biraz aşağı taşıdım. Kopyaladım, yapıştırdım. Aynı fontu kullanalım. Bunun ismi de şifre olsun.
Şifre dedim. 2 nokta koydum. Şimdi kullanıcı adı şifre kod kısmına geçmeden önce bir şeyler söyleyelim. Neyle yapacağız bunu? Parametrelerle yapacağız. Parametrelere daha önce nerede değinmiştik? Data Grid View kullanırken değinmiştik. Şöyle Data Grid View aracımızı hatırlarsınız. Şeyde kaçıncı ders? 30. derslerde değinmiştik. Onun dışında değinmedik. Şimdi giriş yap dediğim zaman ne yapacak? Eğer ki benim güvenlik adlı veri tabanımın parola adlı tablo alanı içerisindeki ad ve şifreyle uyuşursa ne yapsın? İşte giriş yapsın. Giriş için de ne diyelim şöyle. Bir bakayım. Sorular. MVC şey ya, MVC için daha çok vaktim var. Hani MVC değil de önce HTML. Başta şey düşünüyordum. ASP olmayacak diyordum da hani sonradan yavaş yavaş düşünmeye başladım ASP'yi. ASP'den önce zaten önce HTML videoları düşünüyorum. Daha sonrasında ASP'ye giriş yaparım diye düşünmüştüm. Ama bunlar bu yaz değil de çok daha ilerleyen zamanlarda, yani gelecek sene falan. Çünkü ASP'de henüz o kadar iyi değilim. Bayağı bir yol kat etmem lazım. Hani mesela burada canlı yayında veya sonrasında işte bir hata olduğu zaman hemen müdahale edip düzeltme olasılığım çok yüksek ama HTML'de veya ASP'de o kadar yüksek olmadığı için hani orada anlatacak kadar kendimi yeterli görmüyorum. O yüzden şimdilik o kalsın. Form 2 ekledim. Form 2 ne olsun biliyor musunuz? Bizim eğer kullanıcımız doğru giriş yaparsa işte ikinci forma gitsin. Zaten ikinci formu da biz birazdan şey yapacağız arkadaşlar. Ne yaparız? Kullanıcı adıyla şifreyi güncelleme işlemi yaparız. Şimdi proje kısmına geldim. Add new data source diyorum. Next next dedim. Bağlantı adresimi alacağım buradan. Şurada bağlantı adresi mevcut zaten. Kopyaladım. Bu daha önce yapmış olduğumuz DevExpress dersinde yapmış olduğumuz apartman adlı veri tabanımızın connection string'i, yani bağlantı adresi. Sadece burada ne yapacağız? Apartmanı silip yerine güvenlik yazacağız. Giriş yap butonuma çift tıkladım. Önce ne yapıyorum? Veri tabanı kütüphanemi ekleyip çağırıyorum. Using system.data.sql client dedim. SQL connection bağlantı eşittir new SQL connection. Parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde. Çift tırnağın önüne bir tane et işareti koyarsam bunun bir bağlantı yolu olduğunu programa bildirmiş olurum. Güvenlik diye yazmıştık. Bir bakalım yazım hatası olmasın. Güvenlik. Burada da aynı mı? Burada da aynı. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi butonumuzun click olayına geldik ve başlıyorum. Burada ne yapacağım? Bir try catch bloğu kullanacağım. Try içerisinde ilgili komutlarımı yapacağım. İşte eğer doğruysa try içindeki şeyleri gerçekleştir. Kodda sıkıntı yoksa. Yok eğer kodda sıkıntı varsa o zaman ne yapsın? Catch içerisindeki uyarı mesajını versin. Try dedikten sonra iki defa tab tuşuna bastığım zaman try catch bloğum otomatik olarak Geliyor. Try dedikten sonra ne yapıyorum? İlk önce bağlantımı açarak işe başlıyorum. Bağlantı nokta open dedim. Ondan sonra string SQL eşittir SQL adında bir string değer oluşturdum. Çift tırnak içerisinde diyorum ki select yıldız from, nereden çekecek? Parola. Parola adlı tablomdan çekecek. Bir bakalım parola mı? Tamam, parola. Ondan sonra where. Sırasıyla alanlarımı yazıyorum. İlk alanım neydi benim? İlk alanım ad'tı. Where ad eşittir. Ad dedikten sonra buna ne yapacağım? Kod içerisinde kullanabileceğim, yani parametre içerisinde kullanabileceğim bir geçici değişken isim vereceğim. Mesela ne diyelim? Adi diyelim. Ondan sonra adi and and dedim ve şifre, şifre mi demiştik? Evet. S harfi büyük. Ona da dikkat edelim. Şifre eşittir et şifresi diyelim. Ad, adi ve şifre şifresi dedik. Eşittir şifresi dedik. Ondan sonra noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Şimdi ne yapacağım? Parametrelerimi oluşturacağım. SQL parameter, SQL parameter ne diyelim? Prm1, yani birinci parametrem. Eşittir new SQL parameter. Parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde adi. Adi dediğim değer ne? Şurada ad adlı alanıma karşılık atamış olduğum değişken adım. Adi adlı değerim nereden gelen değer olacak? Textbox birden gelen değer olacak. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şimdi biz design kısmını açalım şunu. Tablomun design kısmında mesela adı ne yaptım ben? Nchar 10 olarak girdim. Mesela kullanıcı adını ne yaptık biz? İşte admin yaptık. 5 karakterlik bir alan kullandık. Geriye 5 karakterlik boşta bir alan kaldı. Şimdi kullanıcı adı ve şifre girişi yaparken hani 5 karakterlik bir boşluk olduğu için burada sıkıntı yaratabilir. Onu önlemek için ne yapıyorum? Boşluk karakterlerini şöyle trim fonksiyonuyla yok edebiliyorum. Hadi textbox 1 nokta text nokta trim dedim. Ondan sonra SQL parameter ne diyelim? Prm2 eşittir new SQL parameter parantez içerisinde çift tırnak ne diyeceğim? Şöyle şifresi diyeceğim. Şifresi dedikten sonra şifrede textbox 2 nokta text nokta trim olacak. Noktalı virgülümü koydum. Bir bakayım doğru yazdık mı bunları? Textbox 2, textbox 1. Tamam. Textbox 2 nokta text nokta trim dedim. Ondan sonra iniyorum aşağı. Ne yapacağım? Şimdi SQL command'la komutumu oluşturacağım. Diyorum ki SQL command komut eşittir new SQL command. Parantez içerisinde ne yapıyorum? SQL string, hani şurada string SQL adında bir değişken oluşturdum ya. Tablo adı için parametreleri tablo adıyla parametreleri oluşturmak için. Şimdi ne yapacağım? O SQL değerini burada bağlantımla ilişkilendireceğim. SQL virgül bağlantı diyorum. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı.
Komut nokta parameters nokta add parantez içerisinde ne? Komutuma parametrelerimi atıyorum. Komut nokta parameters nokta add parantez içerisinde prm2 noktalı virgülümü koydum. Şimdi ne yapacağım? Sanal tablomu oluşturacağım. Neydi sanal tablom benim? Data table'da. Data table dt eşittir new data table. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülü koydum ve indim aşağı. Ondan sonra data table'ın içerisini doldurmak için ben ne kullanacağım? SQL Data Adapter ve fill'i kullanacağım. SQL Data Adapter DA eşittir new SQL Data Adapter parantez içerisinde ne diyorum? Komut diyorum. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra da nokta fill parantez içerisinde ne diyeceğim? Benim sanal tablom data table için vermiş olduğum isim olan DT'yi çağıracağım. İndim aşağı. Şimdi ne yapacağım? Diyeceğim ki eğer zaten burası da parametrelerin doğruluğunu kontrol etmek için ne diyeceğim? Diyeceğim ki eğer dt yani sanal tablom nokta rows, sanal tablomdaki satırlar nokta count sayacı büyükse sıfırdan. Büyükse sıfırdan kastım ne arkadaşlar? İlgili alanlar birbirini tutuyor mu? O zaman ne olsun? O zaman ikinci formu açsın. Form 2 fr eşittir new form 2 diyelim. Fr nokta show this nokta hide demeyelim. Catch kısmına gelelim. Eğer hata varsa ne yapsın? Şunu yapsın. Message box nokta show parantez içerisinde hatalı giriş desin. Noktalı virgülümüzü koyduk bu şekilde. Şimdi bizim neydi? Admin ve 4 tane 1'di kullanıcı adı ve şifremiz. Çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Şimdi admin diyelim şöyle. 1, 2, 3, 4. Giriş dedim. Bu şekilde ne yaptı? Açmış oldu. Şimdi yeniden çalıştıralım. Farklı bir şey verelim. Mesela admin diyelim. 1, 2, 3. 3 tane 1 girelim. Giriş yap dedim. Bu şekilde ne oldu? Hatalı girişte diye bana uyarıyı vermiş oldu. Şurayı şöyle 1-2 saniye bekletelim. YouTube izleyenleri buradan kodlara bakabilir. Kod satırımız bu kadar arkadaşlar. Güncelleme işlemini de yapalım. Bakalım soru var mı? Ben de böyle bir sorun yaşamadım ya. Ben patch yaptıktan sonra bir arkadaş bana gönderdi grupta. İsmini unuttum ya, kusura bakmasın da. O arkadaşın gönderdiği patch çalıştı ve şu an sıkıntı yok yani bende. Crackledim DevExpress'i. O zaten bana gönderdiği linki dosyayı sizle paylaşacağım grupta. Şimdi bir de ne yapabiliriz? Bir de şifreyi güncelleyebiliriz arkadaşlar. Şifreyi mesela nasıl güncelleyebiliriz? Ctrl C dedim. Ctrl V. Sağ tuş Properties. Şöyle şifre güncelle diyelim ismini.
Şifre güncelle dedim. Şifre güncelle dediğim zaman bir başka forma gitsin. Mesela üçüncü forma gitsin. Üçüncü formda da ne yapalım? Şifremizin güncelleme işlemini gerçekleştirelim. Ben şöyle bir notlarıma bakayım. Ctrl Alt X diyeyim. Şimdi şifre güncelleme için ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapalım. Bir tane list view ekleyelim. Bu list view'de var olan şifre ve şeyi görelim. Kullanıcı adını görelim. Ondan sonra ve klasik bir güncelleme işlemi yapabiliriz aslında burada. Onun için ne ekleyelim? Bir tane list view ekleyelim hemen. List view ekledim. Getirdim. Edit columns dedim. 1, 2, 3. 3 tane sütun ekledim. Birinci sütun ne olacak? Şöyle ID olacak. İkinci sütun ad. Üçüncü sütunda şifre olacak. OK dedim. Görünümünde details yapıyorum. Hani burası ne olacak? Programı kullanan admin tarafında olacak bir form. Şöyle arka plan rengini değiştirelim hemen. ID, ad ve şifre dedik. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradaki alanı direkt alalım. Kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırdım. Şunların içinin rengini değiştirelim hemen. Aynı renk olmasın. Ne yapalım, ne yapalım? Şöyle beyaz bir renk yaptık. Şimdi bu textbox 2 mi? Textbox 2, tamam. Bir de butonu da kopyalayacağım. Heh, şunu kopyalayalım diyerek şifre güncelle aldı butonumu kopyalayacağım. Şimdi ne yapacak? ID ile işte şey atacağım. Textbox'a atacağım. Daha sonra textbox'tan gelen değerleri update edeceğim. Daha önce yapmış olduğumuz update komutunu burada ne yapacağız? Kullanmış olacağız arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? İlk önce bir verileri göstermeyle list view'e çekeceğiz. Ondan sonra sadece ne yapacağız? Geriye update işlemi kalacak. Şimdi şifre güncelle alanıma çift tıklıyorum ve diyorum ki using system.data.sql client dedim. Ondan sonra ilk formuma geri dönüyorum hemen. Şu ikinci form şu an için işime yaramıyor. İlk formuma geri döndüm. Önce bir bağlantı adresimi kopyaladım. Geldim, yapıştırdım üçüncü formuma. Tekrar ilk formuma geri döneceğim. Yok, artık gerek yok. Şuradan itibaren kodlarımızı yazmaya başlayalım. Diyelim ki private void veriler diyelim şöyle. Süslü parantezimi açtım. İndim aşağı ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Önce bağlantımı açıyorum. Bağlantı nokta open dedim. İndim aşağı, diyorum ki SQL command komut eşittir new SQL command. Parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde select yıldız from, nereden çekecek? Parola adlı tablomdan çekecek. Virgül, ne diyeceğim? Bağlantı diyeceğim. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra SQL data reader oku eşittir komut nokta execute reader diyorum. Parantezimi açtım, kapattım. İndim aşağı, while Oku nokta read. Oku komutum çalıştığı müddetçe süslü parantezimi açtım. Biraz daha aşağı indim. Diyorum ki list view item list view item ekle eşittir new list view item dedim. Parantezimi açtım, kapattım. Sonra ekle nokta text deyip alanlarımı eklemeye başlayacağım. Zaten 3 tane alanım var. Oku köşeli parantez içerisinde ne diyeceğim? Önce ID diyeceğim. Bir bakayım veri tabanına yanlışlık olmasın. Design kısmına. ID nokta to string, ID nokta to string, sonra ekle nokta sub items nokta add parantez içerisinde oku komutum çalıştığı müddetçe ne ekleyecek? Adı ekleyecek. Ad nokta to string ve son olarak ekle nokta sub items nokta add parantez içerisinde oku komutum çalıştığı müddetçe bir de ne eklesin? Şifreyi eklesin, nokta to string dedim ve noktalı virgülümü ne yaptım? Koydum. Ondan sonra indim hemen aşağı, diyorum ki list view 1 nokta items nokta add parantez içerisinde ekle dedim. Süslü parantezin, yani döngümün dışına çıktım. Bağlantı nokta close deyip bağlantımı kapattım. Şimdi ondan sonra geldim işin güncelleme kısmına. Güncelleme kısmı için diyorum ki önce ne yapacağım? Bağlantımı açacağım. Bağlantı nokta open. Bağlantımı açtım. Diyorum ki SQL command komut eşittir new SQL command. Parantez içerisinde çift tırnak update güncelle. Aa, ama önce ne yapacağım? Bir tane set ID lazım bana ya. Bir tane set ID oluşturalım önce. Hani güncelleme işlemini nasıl yapalım biliyor musunuz? Şu şekilde. List view'de ID'ye çift tıkladığım zaman bana alanları, şeyleri atsın. Text box'ları atsın. Ben text box'tan değerlerimi değiştireyim, yenileyim. Ondan sonra şifre güncelle dediğim zaman güncellesin. Bunun için benim neye ihtiyacım var? List view'in double click'ine ihtiyacım olacak. List view'in double click'ine çift tıkladım ve dersimizin ikinci kısmı başladı arkadaşlar. Şimdi güncelle butonumun hemen altına geldim şöyle. Buraya önce bir int id eşittir 0 değerimi vereyim. Şimdi list view'in double click'ine geldik. Ne diyorum? Id eşittir int nokta parse parantez içerisinde list view 1 nokta selected items 0 nokta sub items şöyle 0 diyeceğim, nokta text diyeceğim. Bunları zaten daha önce değindiğimiz alanlar. Sonra text box 1 ile başlıyorum. Text box 1 nokta text eşittir deyip list view 1 nokta selected items 0 nokta sub items ne diyeceğim?
1 diyeceğim. 1 nokta text diyorum. Ondan sonra şu alanımı şöyle olduğu gibi kopyalayacağım. Kopyaladım. Hemen altına yapıştırdım. Textbox 2 ve sub items'ı da ne yapıyorum? İkinci indis olarak alıyoruz. Şimdi şurada bir kod yazalım hemen. Şifre güncelle dediğim zaman direkt form 3'e gitsin. Form 3 fr eşittir new form 3 diyelim. Fr nokta show diyelim. Şimdi çalıştıralım bakalım. Önce bu alanımız ama verileri gösterme yapmadık. Formun adına da verileri gösteri yapalım. Hani önce bir o alanımız çalışıyor mu? Onları deneyeceğim. Ondan sonra şeyi deneyeceğiz. Şifre güncelleme. Şöyle çift tıklayalım. Heh. Kullanıcı adı admin, şifre 1 2 3 4. Ne yaptı? İlgili alanları bize attı. Şimdi geldik buton 2'nin click'ine. Buton 2'nin click'ine geldik. Buton 2'nin click'i neydi? Bizim güncelle alanımızdı. Biz burada form 1'de buton 2'yi kopyaladığımız için burada da buton 2 olarak bize geldi. Ne diyorum? Bağlantı nokta open diyorum. Önce bağlantımı açtım. İndim aşağı. SQL command komut eşittir new SQL command. Parantez içerisinde update tablo adımız parola, update parola set birinci alanı ne? Addı eşittir tek tırnak çift tırnak artı textbox 1 nokta text nokta to string, parantezimi açtım kapattım, artı çift tırnak tek tırnak virgül şifre diyorum, eşittir dedim. Ondan sonra tek tırnak ve çift tırnak dedim. Ondan sonra ne diyeceğim? Artı textbox 2 nokta text nokta to string dedim. Parantezimi açtım. Kapattım. Burada bir hatamız var. Yok gibi. Ondan sonra artı dedim. Artı dedikten sonra ne yapıyorum? Bir çift tırnak, bir tek tırnak. Ondan sonra where id eşittir çift tırnak artı id artı çift tırnaklar virgül bağlantı diyorum. Sonra komut nokta execute non query diyeceğim. Komut nokta execute non query bağlantı nokta close ve son olarak ne diyeceğim? Veriler diyeceğim. Çalıştıralım bakalım. Şifre güncelle alanıma gitsin. ID'ye çift tıkladım. Admin. Kullanıcı adı da 1 1'di. Mesela şifre şey kullanıcı adı admin, şifresi 4 tane 1'di. Şifreyi 4 tane 0 olarak güncelleyelim. Şifre güncelle dedim. Ne yaptı? İlgili şifreyi güncelledi. Bir de bunun başına ne koyacağım?
List view 1 nokta items nokta clear. Her defasında verileri temizlesin. Şu an yeni şifrenin ne olması gerekiyor? Admin'e işte 4 tane ne yaptık biz? 0 yaptık. Bu şekilde güncellenmiş oldu. Şimdi bir kere daha güncelleyelim. Ondan sonra o güncel haliyle girmeye çalışalım. Şifre güncelle alanına geldim. Şöyle ID alanına çift tıkladım. Kullanıcı adı admin, şifresi 4 tane 0. Mesela şifreyi şöyle ne yapalım? 0102 olsun şifre. Şifre güncelle dedim. Bu şekilde şifreyi güncelledi. Şimdi bir giriş yapmaya çalışalım. Kullanıcı adı admin, şifre 0102. Giriş yap dedim. Bu şekilde ne yaptı? Benim formumu açmış oldu. Hani bir başka şifreyle giriş yapmaya çalışalım. Kullanıcı adı admin, şifre 0103 diyelim şöyle. Giriş yap dedim. Bu şekilde hatalı giriş diye bana uyarı vermiş oldu. Soru yok sanırım. O zaman burada noktalayabiliriz arkadaşlar. 70. Dersimizde bu şekilde ne yaptık? Veri tabanından şifre güncelleme, veri tabanıyla kullanıcı adı ve şifre bağlantısı yapmayı gerçekleştirmiş olduk. Grafik işlemleri demiştik normalde de araya bu dersi koyduk. Ondan sonra 71. dersimiz grafik işlemleri olacak olarak devam edecek. Bugünlük ve bu derslik sözü burada noktalayalım. 71. dersimiz grafik işlemleri. 71. dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.